Kuşlar. Biri bize gene uğraşıyor sürekli çıplaklık yiyorum. Cemile teşekkürler. Bir yerim de çıplak değil anlamadım yani neyin kafası bu. Ha söyle bakayım sen şimdi. Sen beni çıldırtıp çıldırtıp ne ki? İstek de atmıyorsun.
Yok ben, benim de hatalarım varsa millet beni linç etsin. Ben açık söyleyeyim.
Hı.
Benim Liliga'yla abi önce kadınlarla işim olmaz dedi. O Arzu'nun yanında. Arzu var ya sen sarışın. O da sarışın oldu senin gibi.
Sen, ben sana bu kadar çeşitli bir soru soracağım. Sen benim uyuşturucu içmediğime dair raporumu gördün mü?
Gördüm. Ben ben şahidim. Ama bu anlatıyor canlı. Canlı yayında bağıra bağıra anlatıyordu seni. Bağıra bağıra. Aileme layık değil Liliga bilmem ne diyordu sana. Ve ilk o raporu çıkarıp ben gösterdim canlı yayında. Adamda biraz o, gurur olsaydı gelmezdi buralara.
Öyle mi dedi?
Bak göreceksin. Bak Cansu. Sen, milyonlarca sevenin var senin. Binlerce kişi bana para göndermek istedi. Cemil abi hoş geldin. Bir kuruşunu almadım. Hep oraya gönderin dedim. Hep oraya. Hep oraya. Ama o o ne yaptı? İlk fırsatta tekme vurdu. Ve tekrar onu vuracak. Tekrar gidecek. Onun için çok güzel bir sevenlerim var. Kıymetini bil.
Giderse kendi gider valla, kendi bilir.
on bir ay on bir ay bu insanlar seni bekledi.
Vallahi gidene dur demiyoruz biz.
Dualarıyla bilmem.
Giden gidiyor yani. Öyle oturup ağlamam eskiden ki olduğu gibi.
Ben güvenmiyorum. Ben o adama güvenmiyorum.
Ben de güvenmiyorum. Şimdi e, ortak yanlarımız var.
Helal olsun.
Ben bunu ona söylüyorum zaten. Ben de güvenmiyorum.
Bak ben sana sen bu
Güven vermiyor ama seviyorum seviyorum ama güven vermiyor.
şimdi ben sen bana oradayken bir şey söylemiştim.
Çünkü ben ona cezaevinde bana yazdı. Tamam dedim, inandım. Dedim neyse Cansu içeridesin. Eğer yanında durursa dedim zaten belli eder kendini.
Evet, bir hafta sonra bir hafta sonra dedi para yolladım buna.
Ama üç hafta sonra
Aç dedi. Para yollamış sana. Lan on milyar para yolladın. Cansu sayesinde araba aldın.
arabası yok lan.
Ya aldı bir tane artık zaten Ankara kiralı. Senin sayende et yedi.
Kiralık mı?
Viski içmeye başladı. Bir milyar on milyar yolladıysam.
Konuş Memoş.
Konuşacağım ya, konuşacağım.
Konuş kuşum.
Kendi moderatörlerine yürüdü. TikTok'ta yürümedi, karı kalmadı. O Arzu'dan sonra ayrıldıktan sonra. Hadi yalan desin.
Harbi mi?
Yalan desin.
İzlemiyor yayını.
Ya izlesin o benim hırrımı izler bu saatten sonra. İster izlesin ister izlesin. Ben çekinmiyorum.
Düzgün konuş ya.
Ben, ben neyse onu söylerim. Bak binlerce kişi para yollamak istedi. Ben parayı almadım, oraya verdim. Hiçbir şey. Sadece arka planda Mehmet Akbilen beni kimler senden şikayetçiyse birer birer aradım, yalvardım onlardan şikayetini geri alsınlar diye. Birer birer. Hepsine şikayetlerini aldırttırdım.
Allah razı olsun abi.
Yalvardım adamlara, yalvardım.
Niye o bir kere bile aramadı?
Peki sana bir şey söyleyeceğim. İsmini vermek istemiyorum. Ee, sadece söyleyeceğim, anlayacaksın. Bana birisi hiçbir alakam yokken e, bir cümle kullanmış, küfür etmiş. Sinan da o yüzden kavga etmiş onunla.
Evet.
Sen niye onun üstüne gitmedin de Sinan'ın üstüne gittin o kadar?
Yayını açtım. Yayına gittim.
Niye onun üstüne gidilmedi? O bana niye küfür ediyor ki? Ben ona ne yaptım ki?
Git, direkt yayını dedim ki sana on dakika mühlet. Yayını açacağım.
Hayır, yanlış onlar yapmış. Bana küfürü yiyen benim. Ben onu anlamadım.
Bir dakika. İşte o o ona karısını o ona vurdu. O da bu. Yayını açtım. Dedim sana on dakika. Cansu'dan özür dilemezsen sülalenin içinden geçeceğim. Yayın geldi, özür diledi. Anında. Benim dostuma küfür edemezsin dedim ben. Anında yayını açtım, gelip özür diledi.
Tamam da ben ne alaka? Ben ne yapmışım ki cezaevindeyken? O ne yapmış olabilirim?
İşte bak madem o şey delikanlı ya. Ne için? Ne için bu? Ne, lan diyemez misin? Lan o kadın içeride ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz diyemiyor muydu? Ne edeceğiniz ne?
Demiş, ben gördüm ekran, ekran kayıtlarını izledim, gördüm demiş.
Ne?
Ben kendim izledim.
Bak belki bir, bir ama sana hakaret ettiklerinde ben kafayı yiyordum. Ben
Bu ne ya? Hanginize geliyor?
sen artı on sekiz yapsana. Artı on sekizi kullan. Artı on sekizi kullan, gelmez.
Nerede artı on sekiz?
Orada aşağıda artı on sekiz yapıyor. Orada.
Nerede?
Bak ayarlarda artı on sekiz orada yap. Uyarı gelmez sana bir daha.
Dur bakıyorum.
Ayarlarda.
Kapatayım açayım bekle. Ben yiyeceğim.
Bak hadi gel. Gelin.